Balıkçı Sihirli Adada. Yazan Derya Şimşek. Seslendiren Eylem Karakuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, devler tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, küçük bir sahil kasabasında iyi yürekli balıkçılık yapan bir adam varmış. Adam küçücük kayığıyla denize açılır, balıklar tutar, tuttuğu taze balıkların bir kısmını kasaba çarşısında satar, bir kısmını da kendisine ayırırmış. Masal bu ya, adam bir gün balık tutmaya çıkmış. Denize açılırken hava berrak, pırıl pırıl güneş varmış. Kimin aklına birden fırtına çıkacağı ve adamın yolunu kaybedeceği gelirmiş ki? Adam fırtınanın kendisini sürüklediği bir kıyıda gözlerini açmış. Burası neresi bilememiş. Toparlanıp kalkmış. Sahilde hiç tanıdık bir şey göremeyince içerilere doğru yürümüş. Nerede olduğunu anlamak için yürümeye devam etmiş. Ama bir farklılık hissediyormuş. O yürüdükçe sanki yollardaki çalılar, dikenler kendiliğinden kenara çekiliyor, yol temizleniyormuş. Kulağına coşkun su sesi gelmiş. Muhtemelen bu bir şelale diye düşünmüş. Sesin geldiği yöne doğru gidince karşısına görüntüsü çok güzel, büyüleyici bir şelale çıkmış. Bir an suyun döküldüğü köpükleri bembeyaz bulutlara benzetmiş balıkçı. Orada durup etrafa bakıp ne yapması gerektiğini düşünürken başka sesler gelmiş kulağına. Sanki davullar çalınıyormuş. Şelalenin oluşturduğu küçük gölün kıyısında davullar çalıp dans edenler görmüş. Bunların bazıları ışıltılar içinde parlarken bazıları da simsiyah görünüyormuş. Dans ettikçe siyahlıklar dağılıyor, parıltılar ise daha da artıyormuş. Birbirini kucaklayanlar kimlermiş acaba? Dansın coşkusuyla şarkılar söyleniyor, şarkılar söylendikçe dansın coşkusu artıyormuş. İyilerle kötüler iç içe geçmiş, birbirini arındırıyorlarmış. Fırtınayı çıkaran doğanın karanlık yüzü denizlerdeki insanları dalgaların kucağında kıyıya taşıyormuş. Periler denizden kurtulanların hayatlarını nasıl devam ettirmeleri gerektiğini konuşuyor, cadılar ise onlar için süpürge yapıyormuş. Bu süpürgelerle herkesin kendi hayatını temizlemesini sağlıyor, yüreği hep kara kalmışlara yol gösteriyormuş. Kötü yürekli olmak, kendisine ve etrafına fitne fesat çıkarmak, başka kimselerin iyiliğini istememek demekmiş.
Balıkçı gittikçe çoğalan parıltılara doğru koşmaya başlamış. Bir yol gösteren olur, evime geri dönerim diye düşünmüş. Ne de olsa iyi yürekli periler parıltılı kanatlarıyla onu bir çırpıda uçuruverir, evine gönderirmiş. Koşarken bunun heyecanı ile dolmuş yüreği. Ama kötü yürekli cadılar birden yolunu kesmiş. "Nereye, neden koşuyorsun?" diye sormuşlar. Balıkçı bir an, "İyi yürekli perilere koşuyorum, beni evime götürmelerini isteyeceğim" diyecekmiş ki vazgeçmiş. Kötü yürekli cadılar alaycı bakışlarla balıkçıyı süzmüş. Gitmek istediğini anlamışlar. "Gerçekten evine döneceğini mi sanıyorsun?" diye sormuş içlerinden biri. "Buradan gitmek kolay değildir. Biz istemezsek gidemezsin." Tam bu sırada iyi yürekli periler de gelmiş balıkçının yanına. Balıkçı evinden, kayığından ve kendisini bekleyenlerden bahsetmiş. Kötü yürekli cadılar gülüp geçmişler anlattıklarına. İyi yürekli perilerin yürekleri burkulmuş. Üzülmüşler balıkçının haline. "Onu bekleyenlerin gözleri yolda kalmıştır," demiş iyi yürekli bir peri. "Bize ne? Kendisi girmiş sihirli adanın girdabına," diye cevap vermiş cadı. Balıkçı ne desin, ne istesin. "Bilerek ve isteyerek girmedim ben girdaba. Vallahi farkında değilim. Denizde balık için ağ atıyordum ki fırtına koptu. Gözümü burada açtım," diye yalvaran sesle konuşmuş. Balıkçı konuştukça ortalık iyice aydınlanıyor. Ortaya sihirli kelebekler çıkıyormuş. İyi yürekli periler kanatlarında parıltılarla yanına yaklaşmış. Hepsi birden kanatlarını çırpınca ortalığı ışıldayan yıldızlar kaplamış. Balıkçının gözleri kamaşmış. Hiçbir şey görememiş. Kapatmış gözlerini. Sanki uçuyor gibiymiş. Tüm vücudu sarsılmış. Açınca gözlerini kendini kayığında bulmuş. Gözlerini gökyüzüne çevirmiş ve gittikçe uzaklaşan, uzaklaştıkça geride beyaz izler bırakan bir karartı görmüş. Anlamış ki iyi yürekli periler kanatlarını çırptıkça kötü yürekli cadılar süpürgeleriyle parıltılı yıldızları süpürmüşler. Yıldızları süpürürken de balıkçıyı süpürgelerine bindirip göz açıp kapayıncaya kadar kentine göndermişler. Ne düşünürsen o olursun. İyi düşünürsen aydınlık içinde sihirli bir dünyada bulursun kendini. Karanlık düşünceler gelirse zihnine, kötülükleri gözlerinden taşırsın ta ilerilere. İyilik ve kötülük alt edemez birbirini. İç içe geçer ve hiçbir şey göründüğü gibi olmaz.